Geldim.
Kenan Çetin siz misiniz?
Benim.
Bizimle birlikte gelmeniz gerekiyor.
Neden?
Hakkınızda şikayet var.
Ne şikayeti?
Cemile Karcı diye bir kadını kaçırdığınız iddia ediliyor.
Kimmiş şikayetçi olan?
Selma Çetin.
Tamam, tamam geleyim de Selma Çetin benim karım olur. Biraz kafadan kontaktır. Yani elimde deli raporu var. Yarın mahkemeye çıkacaktık. Öyle abuk sabuk şeyler uydurup duruyor işte.
Cemile Karcı da sizi suçluyor ama.
Cemile Karcı bulundu mu?
Kaybolduğunu nereden biliyorsunuz siz?
Ben bilmiyorum, siz söylediniz biraz önce kaçırıldı dediniz.
Biz kaçırıldığını söylemedik. Kaçırıldığı iddia ediliyor dedik.
Canım işte her neyse sizden duydum.
Neticede Selma Çetin ve Cemile Karcı'nın sizden şikayeti var. Üstelik Ali Akarsu'nun da yaralanma durumu. Bu olaydan da siz mesul tutuluyorsunuz.
Ali Akarsu mu? Benimle ne ilgisi var?
Cemile Karcı'yı kurtarmaya giderken çıkan çatışmada yaralanmış. Yaralayan sizin adamınızmış. İddia bu.
Lütfen bizimle gelin, hemen.
Tamam, tamam giyinip geliyorum.
Bekliyoruz.
Kahretsin. Allah kahretsin. Ali Cemile'yi bulmuş. Nasıl buldu? Allah kahretsin. Bir şey beceremediler. Aptal adamlar. Ellerine yüzlerine bulaştırdılar. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Size daha önceden de söyledim. Karım hasta. Bazı hayalleri ve hezeyanları var. Cemile Karcı ile aramdaki husumeti fırsat bilip bana iftira atıyor. Hayır, yani ben bir iş adamıyım. Benim bir mevkim var. Ve kanuna aykırı hiçbir iş yapmadım. Sadece çamur atıyorlar. Cemile Karcı'nın ifadesini aldınız. İfadesinde eğer kaçırıldıysa nereye kaçırıldığını söylemiştir herhalde. Gidip bakmadınız mı?
Baktık.
Ne buldunuz? Aha. Bir şey bulamadınız değil mi? Söylemiştim ben zaten. Selma Çetin'in hezeyanları, Cemile Karcı'nın iftiraları. Hepsi bu. Ben artık gidebilir miyim?
Şurayı imzalayayım.
Gidebilirsiniz.
Size iyi çalışmalar. Ulan bir şey beceremediniz angut herifler.
Ya Ali Kaptan da Çetin Ceviz çıktı abi.
Hadi oradan be. Herif amatör. Bizim parayla tuttuklarımız bir işe yaramıyor. Hepsi patates.
Parayla dövüşenle yürekten dövüşen biri olmuyor ama.
Oğlum sen kimden yanasın?
Ya senden yanayım patron. Kızma ama ucuz atlattık yine. Bizim adamlar polis gelmeden önce bütün izleri yok edip kaçmışlar. Polis bir şey bulamadı. Ya enselenseydik değil mi ama?
Selma ile mahkemede yarın. Allah kahretsin.
Adınız?
Selma.
Soyadınız?
Çetin.
Kenan Çetin'in eşi misiniz?
Evet.
Kenan Çetin şu anda burada mı?
Evet.
Göster. Kenan Bey sizin akli sağlığınızın yerinde olmadığını iddia ediyor.
Bu doğru değil. Ben gayet iyiyim.
Kenan Bey'in iddiasını tasdik edecek nitelikte bir hastane raporu var burada. Sizin hakkınızda.
O raporu biliyorum. Bana isteğim ve iradem dışında içirilen ilaçların yarattığı geçici bir durumdu bu.
Hakim Bey, müsaadeniz olursa Selma Hanım'ın akli sağlığının yerinde olduğuna dair iki ayrı hastaneden aldığımız heyet raporunu mahkemenize sunmak istiyorum.
Getirin bakayım. Avukat Bey'i duydunuz. Raporlar da elimde. Her ikisinde de Selma Hanım'ın akli dengesinin yerinde olduğu yazılı. Ne diyeceksiniz?
Efendim ben ikisinin de sahte olduğunu düşünüyorum.
Her iki raporda mı?
Evet.
Gereği düşünüldü. Yaz kızım. İddiaya temel olan maddi delillerin yetersizliği ve şahsi müşahademin davalı hakkında husule getirdiği karine sebebiyle Kenan Çetin'in iddia ve vasilik talebinin reddine, Selma Çetin'in mal varlığının üzerindeki şahsi tasarruf haklarının kendisine iadesine karar verilmiştir.
Çok sağ ol. Kazandık. Kazandık. Kazandık Cemile. Kazandık, kazandık. Ay, inanamıyorum. Gözün aydın. Çok sağ ol. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Kazandık.
Hiçbir işe yaramadın avukat.
Kenan, bekle. Bugün alacağın kötü haberler daha bitmedi. Götürüp verin dedim mi?
Noter tasdikli bir ihtarname. Selma Hanım, Karcı Holding hisselerini idare etmeniz için size vermiş olduğu vekaleti kaldırıyor.
Beş parasız kaldın Kenan. Ama bunlar iyi günlerin. Karcı Holding'in kapısından içeri giremeyeceksin. Yakında Cemile de mahkemeyi kazanacak. Karcı Holding gerçek sahipleri tarafından yönetilecek.
Sonra da sıra bana gelecek. Kenan Efendi. Sıra bana geldiğinde var ya, sana cehennemin nasıl bir yer olduğunu göstereceğim. Göreceksin.
Ya sen ne yaptın? Ne işin var burada?
Merak ettim Cemile.
İyi halt ettin.
Sonunda bana bir iltifat ettin.
Hadi gidelim.
Evet. Belim zayıfladı. Bugün onlar galip geldi. Ama beni yıkamazlar İbo. Yıkamazlar. Benden kurtulduklarını zannediyorlar. Ama çok yanılıyorlar. Aptallar.
Ali, gel hastaneye götüreyim ben seni.
İyiyim ben. Eve gideceğim Cemile.
Ya inat etme, iyi değilsin işte.
Eve gideceğim eve. Bak Mete de geldi. Bırakır şimdi beni.
Hastaneden firar etmişsin Ali Kaptan.
Bunu aldım orada Mete. Eve gidiyorum.
Hadi Selma sen de gel.
Yok, siz gidin. Bizim Nedim Bey'le işimiz var. Ha, Cemile. Bundan sonra mallarını pazarda satma. Karcı Holding bünyesinde bir mağazalar zinciri kurarız. Sen de ortak olursun. Mallarını orada satarız.
Sen de iş hayatına bayağı ısındın ha. Neyse bunu sonra konuşuruz.
Selma Hanım, Cemile Hanım da buradayken Kenan Bey'in Cemile Hanım'ın davası ile ilgili bazı dosyaları bize göstermediğini, bilgi sakladığını düşünüyorum. Holdingde çalışmaya başladığınızda Cemile Hanım'ın zamanında yapılan alım satım ve ihale işlerine ait dosyaların birer rüsasını sizden isteyeceğim.
Hı hı. Tamam. Ben istediğinizi yapacağım.
Teşekkür ederim. Bu Cemile Hanım için çok iyi olacak.
Çok teşekkür ederim Selma'cığım.
Asıl ben sana teşekkür ederim Cemile. Çok sağ ol. Sen olmasan ben bu dertlerle baş edemezdim. Davayı kazanıp holdinge dönmeni dört gözle bekleyeceğim.
Hadi tekrar gözün aydın. Görüşürüz, iyi günler. Dur çocuğum dur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.